Merhaba. Bugün Tabiatın Dili serimizde sizlere güllerde budama ve bahçedeki bakım işlemlerini anlatacağız. Güllerimiz mevsim içerisinde bolca çiçek açar. Bu yüzden çiçekleri solduktan sonra çiçeklenmesinin devam etmesini istiyorsak solan çiçekleri mutlaka zamanında budamamız gerekiyor. Bu işlemi de keskin bir makasla, steril bir makasla kolayca yapabiliyoruz. Ama güllerde dikenler çok fazla olduğu için eldiven giymeye de dikkat edelim. Bu şekilde solan gülleri temizlemeye başlıyoruz. Görebiliyorsanız. Kesim noktası tabii ki yine çok önemli. Alttaki yeni yaprak sürgünlerinin başladığı noktadan kesim yapmamız çok önemli. Oradan yeni gelecek sürgünler daha sonra yine böyle çiçekli dallar oluşturacak bize. Çiçek budamasının dışında yine burada güllerin dibinde oluşan otları da ayda bir temizlersek ve çapalamasını yaparsak çok güzel bir şekilde bitkimiz sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürecektir. Bu arada bugün bulunduğumuz nokta Altın Parkımızın gül bahçesi. Tam da gül budama mevsimine geldiğimiz için sizin için güzel bir örnek teşkil ediyor. Şuradan kesmeye devam edelim. Güllerde mevsim boyunca 2 ya da 3 sefer budama yapıyoruz. Bunlardan birisi yumuşak budama dediğimiz dalları uzun bırakarak yaptığımız budama. Diğeri mevsim başlangıcında sert budama dediğimiz alttan sadece 2 ya da 4 göz bırakarak yaptığımız budama. Diğeri de yazın çiçekler solduktan sonra yaptığımız çiçek budaması dediğimiz budama. Budamayı yaptıktan sonra ve dibindeki yabani otları temizledikten sonra bir miktar gübre şerbeti verebiliriz. Gübre şerbeti dediğimizde kümes hayvanlarının ya da kanatlı hayvanların gübrelerinden oluşan gübre şerbeti. Bunu nasıl hazırlıyoruz? Bir kovanın içerisine yaklaşık bir avuç kadar gübreyi atıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Bir gün bunu dinlendiriyoruz. O kanatlı hayvanların gübresindeki şerbet suyun içine geçtikten sonra bizim için çok güzel çiçeklendirici bir gübre haline geliyor. Dolayısıyla Budamamızı tamamladıktan sonra bu şerbetle sulamamızı yaparsak güllerimiz daha çabuk çiçeğe dönecektir. Bugün sizlere Tabiatın Dili serimizde güllerde budama ve tekrar çiçeğe döndürme olayını anlatmaya çalıştık. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.